Rabbine kul olanlar için şikayet o yolda rahmet olur. Yaptığımız şikayet nefsimizin büyüklenmesi yüzünden çoğu şeyin rahmetini, bereketini de göremeyiz. Rivayet olunur ki zamanın birinde bir vali bir yol yaptırır bir güzergaha. O kadar güzel yol yaptırır ki halka ilan eder. Herkes efendim en güzel şekilde nasıl geçti bana tarif etsin şu yolu. Ve sonunda büyük bir hediye var. Bir yarışma bu. Yoldan herkes sevine sevine geçiyor. Bakıyor ki o çok güzel, çok güzel yapılmış. Pürüzsüz, efendim çevre, her şey güzel. 1, 2, 3, 4 derken gelirler sayın valim akşamüstü. Her şey güzel ama yolun üzerinde bir moloz var. Hani onu keşke kaldırsaydınız. Bir moloz var. Atlısı, bisikletlisi, arabalısı, gelip geçen her şey güzel ama hepsi bu dertten muzdarip. Yolda bir moloz var. Hak dostu Allah'a kulluğu seçmiş. Sonlara kalmış bir kişi de yoldan çıkar gelir. Ey valim der, yollar gayet güzel ama yolda bir tane moloz gördüm. Ben de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadisini bilirim. Yolda ayağınıza takılan, eziyet veren bir şey gördüğünüz zaman alın. Ben de gittim aldım. Molozun altında bir kese, birkaç kese altın gördüm. Baktım ki bu ahali bu kadar zengin değil, bunlara sahip değil. Ben de aldım size getirdim. Ah diyor vali, o senin, işte o senin ödülündür. Geride kalanların geçmesi için önde yolda olan şeyleri kaldıracaksın ki arkadakiler rahat geçsin. Şikayetler, gözle büyütmeler bazen burnumuzun dibindeki imtihanı göremez hale getiriyor.